Doktor.
Başınız sağ olsun. Anneyi kurtaramadık. Ancak bebeğiniz kurtuldu. Bir kızınız oldu Kemal Bey.
Hayır! Billur, Billur, ölemezsin. Beni bırakamazsın. Hayır, hayır, hayır.
Baba, kahvaltı hazır. Baba, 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 niye cevap vermiyorsun? Burada olduğunu biliyorum.
Rahat bırak beni.
Kahvaltını hazırladım baba.
İstemiyorum. Çık bu odadan.
Ben sana ne yaptım baba? Suçum ne?
Karım senin yüzünden öldü. Onu sen öldürdün. Uğursuz mahluk. Daha ne istiyorsun?
Sevgi baba. Beni sevdiğini söylemeni istiyorum. Sen benim babamsın. Bir kerecik olsun beni sevdiğini söyleyemez misin?
Sus. Kendini acındırmaya çalışma. Seni sevmiyorum.
Dayım bu. Dayım geldi.
Onu görmeyeceksin. Dışarı çıkma. Onunla konuşmandan hoşlanmıyorum. Anladın mı? Burada kalacaksın.
Baba, senin dışında gördüğüm tek insan o.
Sana dışarı çıkmayacaksın dedim.
Bugüne kadar hiç evin dışına çıkmadım. Okula bile gitmedim. Yalnız radyo dinliyorum. Sadece dayım geldiği zaman onun yanında insan olduğumu anlıyorum. Onunla konuşmamı engelleyemez. <laughs> Çıkacağım ve beni bu mezardan kurtarmasını söyleyeceğim.
Burayı mezar haline anneni öldürerek sen getirdin. Gir içeri!
Hayır! Hayır! Bunu yapamazsın! Ah, dayımla konuşmam lazım. Aç! Aç şunu! Aç diyorum! Aç! Aç! Lütfen aç! Ne olursun aç! Aç, aç şurayı! Baba ne olur aç kapıyı! Aç! Kurtar beni! Ah dayı!
Merhaba Kemal, ne haber? Elif uyuyor mu?
Burada yok. Bir arkadaşına gitti. Geç gelecek.
Makul bir yalan söyle. Elif'i dışarı çıkarmadığını biliyorum.
Biliyorsan mesele yok. İşlerimize de karışma.
Bak Kemal, Billur senin karındı, benim de kardeşim. Acısını hala çekmekteyiz. Ama Elif'i suçlaman, ona eziyet etmen haksızlık.
Karımı o öldürdü.
Doğru değil bu. Bu evi mezar yaptın kendine. Elif'i de mezar bekçisi. Senin kızın o. Çöz zavallının zincirlerini. Hayatı tanısın, insanları tanısın, kısacası yaşasın.
Elif'e iyilik yapıyorum ben. Şu çirkef dünyanın içine sokmuyorum.
Delisin sen. Taş kalpli bir deli. Bunu ispat edeceğim. Elif'i senin elinden kurtaracağım.
Dayım?
Evet gitti. Bir daha da gelmeyecek.
Hayır! Bunu bana yapamazsın. Delisin sen, deli!
Sen de zavallı bir körsün. Tanrı'nın sana bir cezası bu. Karanlık bir dünyada yaşamaya mahkum etti seni.
Beni mahkum eden asıl sensin. Hayvan gibi yaşatan, sevgiye muhtaç bırakan sensin.
Ben acılar içinde yaşarken sana sevgi verecektim ha? Asla!
Bırak o zaman beni. Dayımla gitmek istiyorum. Senden kurtulmak istiyorum.
Demek dayını istiyorsun ha? Hadi gel öyleyse.
Bırak beni. Senden nefret ediyorum. Seni hiç sevmiyorum.
Beni sevmiyorsun ha? Benden kurtulmak istiyorsun. Kurtul öyleyse. Kurtul bakalım.
Bırak beni. Bıraksana. Sen ne biçim babasın?
Hadi kurtul benden. Koş git. Dayın orada. Önünde yeni bir dünya var. Defol!
Baba. Neredesin? Baba bir şeyler söyle. Nerede olduğumu bilemiyorum. Baba lütfen yardım et. Ne olur. Baba. Baba hiçbir şey göremiyorum. Baba. Yardım et baba. Bir şeyler söyle. Nerede olduğumu bilemiyorum.
Kör müsün ulan? Yolun ortasında ne işin var?
Hadi git koş. Dayın seni bekliyor.
Baba ne olur kapıyı aç. Yalvarırım baba. Affet beni. Ne olur. Ne olur baba. Ne olur.
Benden kurtulmak istiyordun. Beni sevmiyordun.
Yalandı. Hepsi yalandı. Sensiz yapamam. Seni seviyorum. Başka bir sevgi de istemiyorum. Seni istiyorum baba. <laughs> Buranın dışında yaşayamam baba. Aç ne olur.
Baba!
Ne var?
Annem için toplamıştım. Beni de götürür müsün?
Hayır.
Ne olur baba. Annemin mezarına kendi elimle çiçek koymak istiyorum.
Sen anneni mezara koydun. Yetmez mi?